Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Rubai mücerredi gördük bir bab. Fe'alele yufa'lilu fe'aleleten ve fi'lalen dahrace yudahricu dahraceten ve dihrace. Rubai mezid, e, rubai mücerred üzerine mülhak olanlar. Değil mi?
Evet.
Altı bab.
Fe, fev'ale, fey'ale,
Onları da gördük. Fev'ale, fa'vele, fa'yele, fa'lele, fa'leye.
fev'ale, fey'ale, fe'vele, fe'yele, fe'alele, fe'ala.
Fev'ale, fey'ale, fa'vele, fa' fa'yele, ha, fa'ale. Fev'ale, havkale.
Evet.
Fey'ale, beytara.
Beytara, fe'yele, cehvera, fe'yele, asyera, fe'lele, celbebe, fe'la, selka.
Fa'vele, cehvera. Fa'yele, afiyera. Fa'lele, celbebe. Fa'le, selka. Şimdi de rubai mezidun fih. Yani aslı rubai mücerret, ona harf ilave edilmiş olan üç baptır, iki nevidir.
Üzerine ziyade.
Rubai mezidun fi humasi, rubai mezidun fi südasi. Tamam.
Evet.
Ve selâsetün, üç bab. Evet. Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan üç bab.
otuz beş
Ne için ayrılmış? Lima o fiil için ki işte o, o fiil dediğine tedahrece, ihranceme, ikşa'arra.
Arra
Tedahrece rubai mezidun fi humasi.
mezidun fi humasi
Asluhu tedahrece.
dahrece.
E, zidet aleyhi ta. Üzerine ta getirildi. Tedahrece.
Tedah
İhranceme, harceme, ihranceme.
ceme
İkşa'arra asluhu kaş'ara.
aş'ara
Lima o fiil için ki zide, ziyade kılındı. Nerede? Fihi kendisinde. Ne ziyade kılındı? Harfun, harf ziyade kılındı. Tamam mı?
İşte lima zade ala ala rubai el mücerredi.
He. He. Bir dakika, bunda yanlış herhalde. Lima zade olacak. He.
Aha.
Lima zade zait olan için. Ne üzerine zait olan? Ala ruba'iyyil mücerredi, rubai mücerret üzerine zait olanlar için ayrılmış. Ve huve o rubai mücerret üzerine zait olan, değil mi? O üç bab değil mi?
Evet.
Ee, ne üzerine olucudur? Ala nev'ayni, iki nevi üzerine olucudur.
Evet.
Çünkü birinci nevi rubai mezidun fi humasi, ikincisi rubai mezidun fi sülasi.
Suda.
En nev'u nevi. Öyle nevi ki el evvelu evvelki nevi. Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan üç bab rubai mücerret üzerine ziyade kılınanlar, yani rubai mezidün fi için ayrılmıştır.
Bu otuz beş babtan mezidun fi ayrılmıştır.
Bu üç bab kendi arasında iki nev'i olmuştur. Bu iki neviden evvelki nevi, birinci nevi ve huve o birinci nevi nedir?
Birinci nevi.
Ma ol bir fiil ki zide ziyade kılındı, ilave edildi fihi kendisinde. Ne ziyade kılındı? Harfun harf. Öyle harf ki vahidun bir harf ziyade kılındı. Ne üzerine? Ala rubaiyi, rubai üzerine. Öyle rubai ki el mücerradi, rubai mücerred üzerine. Rubai mücerred üzerine bir harf kendisinde ilave edilen birinci nev'i.
Evet.
Rubai mezidun fi humasi deniyor ona.
Humasi.
Ve huve o, yani en nev'ul evvel, değil mi?
Birinci nevi.
Birinci nevi nedir? Babun vahidun, tek bir babdır. Veznuhu, o bir babın rubai mezidun fihi humasinin vezni nedir? Tefa'lele yetefa'lelu tefa'llulen. Tefa'lele yetefa'lelu tefa'lulen. Tefa'lül babı. Mevzunuhu, bu babın mevzunu, yani hareket sükün yüklenmek bakımından eşi benzeri dengi nedir? Tedahrace yetedahracu tedahrucen. Tedahrace yetedahracu tedahrucendir.
Bir.
Ve alametuhu, bu babın alameti lafziyesi nedir? En yekûne olmasıdır. Neyin olması? Madihi, fiili madisinin olmasıdır. Ne üzerine olmasıdır? Fiili mazisinin ala hamseti ahrufin, beş harf üzerine olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadeti ta'i, bir ta ziyade etmek sebebiyle. Nerede? Fi evvelihi, fi evvelil madi, fiil madinin evvelinde.
Evvelinde.
Fiil madinin evvelinde bir harf ziyade, bir ta ziyade etmek sebebiyle. Evveline te, dahrace, te, tedahrace.
T ya.
Tamam.
Evet. Evvelinde bir ta ziyade etmek sebebi ile, tamam mı? Evvelinde bir ta ziyade etmek sebebiyle fiil mazisinin beş harf üzerine olması tefa'lül babının alameti lafziyesidir. Ve binauhu, bu babın ma'nen binası ne içindir? Lil mudavaati, mutavaat içindir. Mutavaat husulu eseri şey'i an taallukil fi'lil müteaddi.
Şey'i an taallukil fi'lil müteaddi.
Müteaddi fiilin mef'ulüne taallukundan bir şeyin eseri, yani o müteaddi fiilin eserinin hasıl olması, meydana gelmesine mutavaat deniyor.
Eserinin, eserinin hasıl olması, meydana gelmesi.
Bakalım. Ne gibi? Nahvu dahractul hacera fetedahrace zâlikel haceru terkibinde vakı olan tedahrace fiili gibi. Mutavaat.
Evet.
Bak dahractu. Dahractu ben yuvarladım. Neyi? El hacera, o taşı. Fetedahrace yuvarlandı ve yuvarlanmayı kabul etti. Ne? Zâlikel haceru, şu taş. Taşın yuvarlanması müteaddi fiil olan yuvarlamanın taşa taallukundan meydana gelen bir netice, eserdir. Öyleyse taşın tedahrucu yani yuvarlanması mutavaattır. Evet, mefhumu?
Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan üç bab rubai mezidun fih için ayrılmıştır. Bu üç bab kendi arasında iki nevi olmuştur.
Hı.
Bu iki neviden evvelki nevi e, rubai mücerred üzerine bir harf ziyade kılınmak suretiyle tek bab olmuştur. Bu babın vezni tefa'lele, yetefa'lelu tefa'lulen mevzunu tedahrece, yetedahrecu tedahrucendir. Alamet-i lafziyesi evveline bir ta ziyade etmek sebebiyle mazisinin beş harf üzerine olmasıdır.
Hı hı.
Manen binası mutavat içindir. Mutavatın misali ise dahractul hacera fetedahrace zâlikel haceru terkibinde vaki olan tedahrece fiili gibidir. Tedahrece fiilinin ilali tedahrece aslında dehrece idi. Rubai mücerred idi. Rubai mücerred olan dehreceyi rubai mezidun fih humasi kılıp tefa'lül babına nakletmeyi murad eyledik. Onda kayde varmış. Kayde şu imiş ki evveline bir ta ziyade ederlermiş. Biz dahi ziyade ettik. Tedahrece oldu.
Evet. Tehallzeme, tehazleme, tehazleme, yetehazlemu, tehazlümen, hazleme, hazleme, tehazleme. Hazleme rubai mücerred. Tamam.
Evet. Teserbele, yeteserbelu, serbele, teserbele, teba'sera, ba'sera, teba'sera gibi. Peki.
Çekimi.
Heh, çekimini yapmadık mı?
Evet.
Tedahrace fiil mazi. Yetedahracu fiil mudari. Tedahrucen mastar. Fehuve mütedahricun ismi fail. Ve zâke mütedahracun fih. Lem yetedahrac. Lemma yetedahrac. Ma yetedahracu. La yetedahracu. Len yetedahrace. Liyetedahrac. La yetedahrac. Tedahrac. Emri hazır. La tetedahrac. Mütedahracun. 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 Tedahruceten vahideten. Tedahruceten şedideten. Duhayricun. Tedahruciyyun. Huve eşeddu minhu tedahrucen ma eşedde tedahrucehu ve eşdid bi tedahrucihi. Evet. En nev'u nevi. Öyle nevi ki es-sani ikinci nevi. Evet, bina.
Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan üç bab rubai mezidun fih için ayrılmıştır. Bu üç bab kendi arasında iki nevi olmuştur. Bu iki neviden ikinci nevi.
Ve huve o ikinci nevi nedir? Ma ol bir şey ki, ol bir fiil ki zide ziyade kılındı. Nerede? Fihi kendisinde. Ne ziyade kılındı? Harfani, iki harf ziyade kılındı. Ne üzerine? Ala rubaiyi, rubai üzerine. Öyle rubai ki el mücerradi. Rubai mücerred üzerine iki harf ziyade kılınan fiil ikinci nevi. Ve huve o ikinci nevi nedir? Babani. Babun bir bab, babani iki babtır.
Yani iki bab.
El babu bab öyle bab ki el evvelu evvelki bab. Vezni nedir? İf'an lele, yef'an lilu, if'in la len.
Lilo en la
Mevzunuhu bu babın mevzunu nedir? İhranceme, yahrancimu, ihrincamendir.
ranceme rancimu ihrincamem.
Evet. Ve alametuhu bu babın alameti lafziyesi nedir?
En yekûne olmasıdır. Neyin? Madihi fiil mazisinin ne üzerine olmasıdır? Ala sitteti ahrufin altı harf üzere olmasıdır. Ne sebebiyle? Bi ziyadetil hemzeti, bir hemze ziyade etmek sebebiyle. Nerede? Fi evvelihi, fi evvelil madi, madinin evvelinde. Daha ve nuni, bir de nun ziyade etmek sebebiyle. Nerede? Beynel ayni ve lami. Aynul fi'li ile lamul fiili arasında bir nun, evvelinde bir hemze ziyade etmek sebebiyle mazisinin ne olması?
Altı
Altı harf üzere olmasıdır.
harftir.
Ve binauhu, eh, o ne şey var, sıfatı var. Ve lami el ula.
Birinci.
Heh, beynel ayni ve lami lamel fiili.
Lami.
Öyle lamel fiili ki el ula.
Ula.
Birinci lamel fiili. Birinci lamel fiili ile aynel fiilin arasında bir nun, evvelinde de bir hemze ziyade etmekle fiil madisinin altı harf üzere olması if'inlal babının alameti lafziyesidir. Tamam.
Evet.
Ve binauhu, bu babın manen binası ne içindir? Lil mutavaati, mutavaat içindir. Husulu eseri şey'i an taallukil fi'lil müteaddi.
An taallukul fi'lil müteaddi.
Müteaddi fiilin taallukundan bir şeyin eserinin hasıl olmasına mutavaat denir.
Hasıl olması.
Eydan bir önceki bapta geçtiği gibi. Nahvu harcemtül ibile harcemtül ibile fahranceme tilkel ibilu.
Hı hı.
Tamam. Fahranceme fahrancemet. Tamam mı? Fahranceme fahrancemet. Müzekker de olur, müennes de olur. İkisi de caiz. Fahranceme tilkel ibil ama zalike olmaz.
Tilke.
Tilkel ibil. Ha. Tamam. Terkibinde vakı olan ihranceme fiilinde olduğu gibi. Harcemtü demek cemaatü demek. Ben topladım. Neyi? El ibile develeri. Fahranceme toplandı ve toplanmayı kabul ettiğine tilkel ibilu şu develerde toplandı ve toplanmayı kabul etti.
Kel ibnu develer.
Evet, mefhumu.
Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan üç bab rubai mezidun fih için ayrılmıştır. Bu üç babtan, e, bu üç bab kendi arasında iki nevi olmuştur. Bu üç, bu iki neviden ikinci nevi rubai mücerred üzerine iki harf ziyade kılınmak suretiyle iki bab olmuştur. Bu iki babtan evvelki babın vezni if'anlele, yef'anlilu, if'inlalendir. Mevzunu ihranceme, yahrancimu, ihrincamendir. Alameti lafziyesi evveline bir hemze, aynel fiili ile evvelki lamel fiili arasında bir nun ziyade etmek sebebiyle mazisinin altı harf üzerine olmasıdır.
Hı.
Manen binası mutabaat içindir. Bunun misali ise e, harcemtul ibile fehranceme tilkel ibilu terkibinde vaki olan ihranceme fiili gibidir.
Evet, ihran ceme fiilin i'lali.
İlali. İhran ceme aslında harceme idi. Rubai mücerred idi. Rubai mücerred olan harcemeyi rubai mezidun fih südasi kılıp if'in lal babına nakletmeyi murat eyledik. Onda kayde varmış. Kayde şu imiş ki evveline bir hemze-i vasli meksure aynel fiili ile birinci lamel fiili arasına bir nun ziyade ederlermiş. Biz dahi ziyade ettik. İhar neceme oldu.
Hı.
Kelam-ı Arap'ta bu vezinde bir fiil mazi bulunmadığından hanın harekesini ma badındaki harfi sahih sakin olan ra'ya verdik. İhraneceme oldu. Dört hareke ardı sıra cem oldu. Dört harekenin ardı sıra cem olması caiz olmadığından nunun harekesini hasfettik. İhran ceme oldu.
İhran ceme gelir madisi. Yahran cemu gelir muzarisi. İhrincamen gelir mastarı. Fehuve muhran cimun. İsmi fail. Ve zâke muhran cemun fihi. Lem yahran cim. Lemma yahran cim. Ma yahran cimu. La yahran cimu. Len yahran cime. Yahran cim. La yahran cim. İhran cim. Emr hazır. La tehran cim. Nehi hadır. Muhran cemun. Muhran cemun. Muhran cemun. İhrin cameten vahideten. İhrin cameten şedideten. Huraycimun. Tamam. İhrin camiyyun.
Hüve
eşeddu minhu ihrin camen ma eşedde ihrin camehu ve eşdid bi ihran bi ihrin camihi. Peki ikinci babı. El babu bab. Öyle bab ki es-sani ikinci bab. Bina otuz beş bab olup
bu otuz beş babtan üç bab rubai mezidun fih için ayrılmıştır. Bu üç bab kendi arasında iki nevi olmuştur. Bu iki neviden ikinci nevi rubai mücerret üzerine iki harf ziyade kılınmak suretiyle iki bab olmuştur. Bu iki babtan ikinci babın vezni
if'alelle. Bak if'alelle yef'alillu if'illalen if'illal babı. Mevzunuhu bu babın mevzunu hareket sükün yüklenmek bakımından eşi benzeri dengi nedir? İkşa'arra yakşa'irru ikşi'rarandır. İkşa'arra yakşa'irru ikşi'r ikşi'raran ikşi'raran. Ha?
Evet.
İf'illalen.
Anladın?
Evet.
Yadme'enne, yatmeinnu, itmi'nanen.
Yatme'innu yatmi'nanen
İşme'ezze, yeşme'izzu, işmi'zazen gibi örnekleri.
me izzu nen
Evet ve alametuhu, bu babın alameti lafziyesi nedir? En yekûne olmasıdır mâdihi, fiili mazisinin ne üzerine?
dihi
Ala sitteti ahrufin, altı harf üzerine. Ne sebebiyle? Biziyadetil hemzeti, bir hemze ziyade etmek sebebiyle. Nereye? Fi, nerede?
fi
Fi evvelihi, fi evvelil madi. Madinin evvelinde bir hemze. Daha ve harfin ahara, başka bir harf. Ve harfin ahara, başka bir harf. Ama ne cinsinden olan? Min cinsi lami fi'lihi, lamel fi'li cinsinden. Ama nasıl lamel fiili? He? Öyle lamel fiili ki es-saniyeti, değil mi?
amel filiki. Evet.
İkinci lamel fiilinin cinsinden. Kaş'ara. İkinci lamel fiili ra.
Ra.
Ra getirilecek. Nerede? Fi ahirihi. Fi ahirihi, lamel o fiili madinin ahirinde.
Elinde.
Fiil madinin ahirine ikinci lamel fiili cinsinden bir harf, evvelinde de bir hemze-i vaslı meksura ziyade etmekle madisinin altı harf üzere olması if'illal babının alameti lafziyesidir. Ve binauhu, bu babın manen binası ne içindir? Limubalagatil lazimi. Lazımın mübalağası içindir. Niçin? Liennehu, çünkü şan, yukalu, söylenir, denilir. Kaş'ara cildur raculi denilir. Kaş'ara cildur raculi. Ne vakitte böyle denir? İzen teşere. İzen teşera. Dikildiği zaman, ürperdiği zaman ne? Şa'ru cildihi, adamın derisinin tüyü. Ne kadar? Fil cümleti az. Az tüy ürperdiği zaman da az tüyleri dikildi mi? Kaş'ara cildur raculi. Adamın derisi az ürperdi. Az derisinin tüyü dikildi denir.
Tü.
Çok ürperdiği zaman Ve yukalu, ve yine söylenir. Ne söylenir? İkşa'arra cildur raculi. İkşa'arra cildur raculi denilir. Ne zaman da böyle söyleniyor? İzen teşara, dikildiği zaman, ürperdiği zaman da ne? Şa'ru cildihi, adamın derisinin tüyü. Ne kadar? Mübalağaten çok. Adamın de, adamın derisinin tüyleri çok dikildiği zaman, ürperdiği zaman ikşa'arra cildur raculi denir. Evet. Mefhumu?
Bina otuz beş bab olup bu otuz beş babtan üç bab rubai mezidun fih için ayrılmıştır. Bu üç bab kendi arasında iki nevi olmuştur. Bu iki neviden ikinci nevi rubai mücerred üzerine iki harf ziyade kılınmak suretiyle iki bab olmuştur. Bu iki babtan ikinci babın vezni if'alelle yef'alillu if'illalendir. Mevzunu ikşa'arra yakşa'irru ikşi'rarendir. Alamet-i lafziyesi evveline bir hemze, ahirine de ikinci lamel fiili cinsinden bir harf ziyade etmek sebebiyle mazisinin altı harf üzerine olmasıdır. Manen binası lazımın mübalağası içindir. Çünkü adamın cildinin tüyleri az ürperdiği zamanda kaş'ara cildur raculi denilir. Adamın tüyleri çok bir şekilde ürperdiği zamanda ikşa'arra cildur raculi denilir.
Evet, ikşa'arra fiilinin i'lali.
İkşa'arra aslında kaş'ara idi. Rubai mücerred idi. Rubai mücerred olan kaş'arayı rubai mezidun fih südasi kılıp if'illal babını nakletmeyi murad eyledik. Onda kayde varmış. Kayde şu imiş ki evveline bir hemze-i vasli meksure, ahirine de ikinci lamel fiili cinsinden bir harf ziyade ederlermiş. Biz dahi ziyade ettik. İkaş arara oldu. Kelam-ı Arap'ta bu vezinde bir fiili mazi bulunmadığından kafın harekesini ma badindeki harfi sahih sakin olan şına verdik. İkşe'arara oldu. Kelimede iki harf bir cinsten vaki oldu ra'lar. İkisi de harekeli, idgam vacip. İdgam ecli için evvelki ra'nın harekesini hasfettik. İkşe'ar ra oldu. Yine kelimede iki harf bir cinsten vaki oldu ra'lar. Evvelki idgam vacip, idgam ecli için evvelki ra'yı ikinci ra'ya idgam ettik. Mudgamdan bedel
Mudgam birinci harf,
mudgamun fih olan ikinci ra'ya bir şedde verdik.
ikinci ra'ya
İkşa'arra oldu.
İkşa'arra gelir mazisi, yakşa'irru gelir mudarisi, ikşi'raran gelir İkşa'arra, yakşa'irru, ikşi'raran.
gelir mastarı.
Fehuve mukşa'irrun ve zâke mukşa'arrun fihi. Lem yakşa'irra, lem yakşa'irri, lem yakşa'ri.
Rir. Tamam.
Hı hı.
Üç veci caiz dedim. İdgam caiz olduğu için. Lemma yakşa'irra. Lemma yakşa'irri. Lemma yakşa'rir. Ma yakşa'irru. La yakşa'irru. Len yakşa'irra. Li yakşa'irra. Li yakşa'irri. Li yakşa'rir. İdgam caiz. La yakşa'irra. La yakşa'irri. La yakşa'rir. Üç veci caiz. İkşa'irra. İkşa'irri. İkşa'rir.
La.
Değil mi? İkşa'rir. Üç veci orada da caiz. İdgam yaparsan iki hareke. İkşa'irra, ikşa'irri. İdgam fek edersin. Yapma. İkşa'rir. La takşa'irra, la takşa'irri, la takşa'rir. Mukşa'arrun, mukşa'arrun, mukşa'arrun. İsmi zaman, ismi mekan, mastar mimi. İkşi'rareten vahideten, ikşi'rareten şedideten, kuşay'irun. Tamam? Kuşay'irun. İkşi'rariyun. Huve eşeddu minhu ikşi'raran. Ma eşedde ikşi'rarahu ve eşdid bi ikşi'rarihi. Peki. Şimdi bundan sonra mülhaklar var. Bir rubai mezidun fi humasiye, yani tedahrece mülhaklar var. Beş bab. Bir de rubai mezidun fi südasi olan ihran cemeye mülhak iki babımız kaldı. Yedi bab. Onu da inşallah bir dahaki dersi okuruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.